Merhaba arkadaşlar. Ata Yayınları Ben Korkmam beşinci Sınıf Türkçe Soru Bankası ile beraberiz. Bugünkü dersimizde atasözleri ve özdeyişler konusunu işleyeceğiz. Şimdi de atasözlerini işliyoruz arkadaşlar. Uzun süreli deneme ve gözlemlere dayanarak söylenmiş ve halka mal olmuş öğüt verici nitelikteki kalıplaşmış sözlerdir atasözleri. Atasözlerinin genel özellikleri. Atasözleri de deyimler gibi kalıplaşmış sözlerdir. Sözcükleri birbiriyle ya da başka sözcüklerle yer değiştiremez. İçinden sözcük çıkarılamaz. Doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar atasözünü, doğru söyleyeni sekiz köyden kovarlar, doğru söyleyeni kovarlar, dokuz köyden kovarlar doğru söyleyeni şeklinde değiştiremeyiz. Atasözlerinin çoğuna mecaz anlam hakimdir. Nadiren gerçek anlamıyla da kullanılabilecek atasözleri bulunur. Tatlı söz yılanı deliğinden çıkarır atasözü mecaz anlama gelecek şekilde kullanılmıştır. Bağ babadan, zeytin dededen kalmalı atasözü gerçek anlamıyla da kullanılabilir. Bazı atasözleri anlamca birbirlerine yakın ya da karşıt olabilir. Allah insana iki kulak bir ağız vermiş atasözü ile iki dinle bir söyle atasözü anlamca yakındır. Fazla mal göz çıkarmaz atasözü ile azıcık aşım, ağrısız başım atasözü karşıt anlamlarda kullanılmaktadır. Atasözleri cümle şeklinde yargısı olan sözlerdir. Danışan dağı aşmış, danışmayan yolu şaşmış. Burada danışmanın önemi vurgulanmış. Ekmeğin büyüğü hamurun çoğundan olur atasözünde de yaptığımız işten verim bekliyorsak daha çok emek vermeli, daha çok çalışmalıyız anlamını vurgulamış arkadaşlar. Çözümlü soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde borç sözcüğü atasözü içinde kullanılmıştır? Bin tasa bir borç ödemez derler. Borç gırtlağa çıktı. Hala anlamıyorsun. Öğrencilere yardımı bir borç biliyorum. Borç harç aldığım evi satmalıyım. Borç sözcüğü A seçeneğinde atasözü içinde, diğer seçenekler de deyimlerin içinde geçmektedir. Cevap A seçeneğidir arkadaşlar. Özdeyişler konusuna geçiyoruz. Bir düşünce ya da duyguyu kısa ve kesin bir biçimde anlatan, kim tarafından söylendiği bilinen özlü sözlerdir. Ne kadar bilirsen bil, anlatabildiklerin karşındakinin anlayabileceği kadardır demiş. Kim demiş arkadaşlar? Mevlana demiş. Söyleneni bellidir, söyleyeni bellidir arkadaşlar. Tomurcuk derdinde olmayan ağaç odundur cümlesinin söyleyeni kimdir? Necip Fazıl Kısakürek.
Çözümlü soru. Hata yapmaktan korkan insan hiçbir şey yapamaz. Lincoln tarafından söylenmiş bir özdeyiştir bu arkadaşlar. Bu özdeyiş ile anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Hatalar bizi yıldırmamalıdır. Hata yaptıktan sonra üzülmemeliyiz. Kusursuz insanlar hata yapmazlar. Hata yapmak insanı küçük düşürür. Arkadaşlar, hata yapmaktan korkmamamız gerektiği, yılmamamız gerektiği anlatılıyor burada. Cevap A seçeneğidir diyoruz. Arkadaşlar, konumuz bitti. Burada etkinliklerimiz başlıyor. Daha sonra devamında testlerimiz var. Birinci etkinliğimizi birlikte yapalım. Aşağıdaki deyimleri anlamlarıyla eşleştirip kutucukları doldurunuz. Duman olmak nedir arkadaşlar? İşi, durumu çok kötü olmak. İşe koşmak nedir arkadaşlar? Bir işi yapmakla görevlendirmek. Göz ardı etmek, gereken önemi vermemek. Karnı zil çalmak, çok acıkmış olmak. Meteliğe kurşun atmak nedir arkadaşlar? Hiç parası olmamak demektir. Arkadaşlar, bu etkinlikten sonrasını devamında bulunan diğer etkinlikleri ve testlerimizi konuyu pekiştirmeniz için size bırakıyorum. Testleri yaparken, etkinlikleri yaparken, testleri çözerken takıldığınız bir yer olursa konuyu tekrar dinleyebilirsiniz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.